Merhaba değerli izleyiciler, hafta ortasında tekrar birlikteyiz. Hafta başından bu yana piyasalardaki gelişmeleri ve hafta sonuna kadar olan hem gelişmeleri hem beklentileri sizlerle paylaşmak için yine karşınızdayım. Özellikle tabii dış piyasalardan gelen ekonomik veriler iç piyasada da yansıma bulurken dünya piyasalarında şekillendirmeye devam ediyor. Bu arada Japonya'dan, Amerika'dan işte faizle ilgili gelişmeler ve diğer taraftan Amerika'dan gelen son ekonomik veriler yine hem dolar paritesini hem diğer yatırım araçlarını, borsaları, altını, diğer kıymetli metalleri etkilemeye devam ediyor. İçeride de bunun yansımaları var. Tabii içeride özellikle seçimle ilgili beklentiler yine piyasaların şekillenmesi için önemli gelişmeler. Şimdilik seçimin muhtemelen Mayıs ayında ve on dört Mayıs gibi telaffuz edilmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu konudaki bir belirsizlik de şimdilik ortadan kalkmış durumda. Bundan sonra Millet İttifakı'nın, daha doğrusu Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanlığı adayı beklentisi var. Ve diğer taraftan da yine ekonomik gelişmeler ve bugün özellikle Merkez Bankası'nın aylık faiz toplantısı var. Bunlarla ilgili gelişmeleri de yine burada size özetlemeye çalışacağım. Tabii altın tarafına baktığımız zaman altın e, ay başından beri bir yükseliş trendi içine girdikten sonra şimdi bir e, hazmetme süreci yaşıyor. Ee, özellikle Amerika'dan gelen ekonomik veriler baktığımızda enflasyonda gerileme e, devam ediyor. Hem e, tüketici fiyatlarında hem üretici fiyatlarında bir miktar geri çekilmeler var. Bu da e, özellikle bir Şubat'taki Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısında e, faiz indirimini daha sınırlı, faiz artırımını daha sınırlı yapacağı beklentisi oluşunca Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Daha önce yüzde dörtler seviyesinde olan bu faiz oranının şimdilerde yüzde üç nokta otuz beşlere kadar gerilemiş durumda. Diğer taraftan yine dolar paritesine baktığımız zaman ve dolar endeksine baktığımız zaman orada da yüz üçler seviyesinde. Diğer taraftan euro dolar paritesine baktığımız zaman da orada da bir sıfır sekizler seviyesinde ve bunun bir miktar üzerinde bir miktar aşağısında bir yön arayışına girmiş durumda. Ama Amerika, Avrupa'dan gelen ekonomik verilere baktığımız zaman orada da enflasyonla ilgili beklentilerin biraz daha sınırlanmaya başladığı ve resesyonla ilgili tedirginliklerin hafif azalmaya başladığını görüyoruz. Bu da doğalgaz fiyatlarının bir miktar gerilemesinden de kaynaklandı diyebiliriz. Bu arada da tabii Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artımlarında biraz daha sınırlanması beklentisi var. Bu da Euro'yu bir Bir noktada e, destekliyor diyebiliriz. E, altın fiyatlarına baktığımız zaman işte biraz önce de söylediğim gibi e, hazmetme sürecinde bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz yedi dolar ons seviyelerine kadar geriliyor ki şu anda bin dokuz yüz sekiz dolarlar seviyesinde. Ama yükselişlerde de bin dokuz yüz yirminin hafif üzerine geçiyor. Orada çok tutunamıyor. Tekrar aşağı geliyor. Bu arada petrol fiyatlarında da değişik görünümler var. Zaman zaman yükselip tekrar geriliyor. Yani orada da dalgalı seyir devam ediyor. Ama gözler Çin'den gelecek olan işte açıklamalarda ve oradaki ekonomik verilerde. Bu arada Çin'de de artık o katı Covid uygulamalarının sona erdiğini ve açılımların başladığını ve bu nedenle de piyasalarda bu noktada özellikle endüstriyel metal fiyatlarında talebin oluşmaya başladığını ve fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Bütün bunları hülasa edecek olursak, toparlayacak olursak, dolayısıyla altın fiyatlarında bu hazmetme sürecinde tabii içeride de dolar T L'ye bakmamız gerekiyor iç piyasa fiyatını değerlendirmek için. İçeride de dolar T L'de hafif bir yükseliş görüyoruz. Ee, özellikle bugünkü e, Merkez Bankası'nın faiz toplantısında da bir faiz değişikliği olmayacağı, ancak e, özellikle e, ihtiyati tedbirler konusunda yeni açıklamalar gelebilir. Liralaşma konusunda yeni açıklamalar gelebilir ve özellikle de merkez, e, özellikle de bankaların, Merkez Bankası bankaların e, döviz alımlarından ziyade liralaşmaya doğru özendirici tedbirler almaya devam ettiğini görüyoruz. Bu noktada da tabii mevsimsel talep itibariyle özellikle reel sektörde döviz fiyatlarının küçük çaplı da olsa yukarı yönlü seyir izlediğini, dolar dış piyasalarda gerilese bile içeride özellikle çok fazla gerilemediğini, hatta bir miktar yükseldiğini de görüyoruz. Son olarak on dokuz sıfır beş seviyelerine kadar yükseldi serbest piyasada ve önümüzdeki günlerde de küçük çaplı yukarı yönlü seyirler devam edilir. Çarpan etkisiyle de yirmi dört ayar altının gram fiyatı bin yüz seksen yedi T L seviyelerine kadar yükseldikten sonra altının onsundaki bu geri çekilme ile birlikte şu anda bin yedi yüz, bin yüz seksen, seksen, bin yüz yetmiş sekiz T L seviyelerinde işlem görüyor. Burada da dediğim gibi bir hazmetme süreci var ama talep açısından baktığımız zaman da önceki haftalardaki gibi tabii yılbaşından sonra bir miktar talep olmuştu. Biraz daha sınırlı bir talep olduğunu görüyoruz. Tabii işte bu belirsizlikler kalktıkça e, o endişelerin de biraz daha azalması söz konusu. Ama enflasyona baktığımız zaman enflasyonda yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Çünkü e, her gün e, sokağa çıktığımızda yeni bir ürünün zamlandığını da görüyoruz. Her ne kadar e, Baz etkisiyle enflasyonda önümüzdeki aylar itibariyle gerileme beklentisi olsa da özellikle seçim öncesinde gerek işte maaşların artırılmış olması, gerek teşviklerin veriliyor olması, gerekse de kredilendirmenin daha kolaylaştırılması gibi piyasaya likidite sürülmesinin enflasyonda etkilerinin olduğunu görüyoruz. Tabii özellikle de mevsimsel olarak gıda fiyatlarında da beklenen bir düşüş söz konusu değil. Her ne kadar büyük marketler bir ay süreyle bazı ürünlerin fiyatlarını dondurdular ise de günlük tüketimde olan özellikle sebze meyve fiyatında bir geri çekilmenin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu enflasyondaki önlenemez veyahut da düşürmeye çalışılan bu çabanın çok başarılı olmaması vatandaşın da parasının değerini korumak için bir miktar tabii yatırım araçlarına yöneldiğini görüyoruz. Bu arada kur korumalı mevduat sisteminde de getirilerin düşük olması nedeniyle oradaki çözülmeler devam ediyor. Bu çözülmelerden bir kısmının borsaya gittiğini ama borsanın da çok kaygan bir zemin olduğu ve çok dalgalı bir seyir izlediğini görüyoruz. Burada risk alma iştahının da fiyatları belirleyici olduğunu görüyoruz. Yeni giren yatırımcıların bu konuda biraz daha temkinli olmasını tabii ki tavsiye ediyoruz. Diğer taraftan daha mütedeyyin ve daha risk almayı sevmeyen, parasının değerini korumaya çalışan yatırımcıların da özellikle altına yöneldiğini, döviz için çok fazla bir talebin olmadığını, bu talebin daha ziyade reel sektörden ihtiyaç karşılığı olduğunu da görüyoruz. Bu da zaten fiyatın biraz yukarı gitmesinde etkili oluyor. Dolayısıyla altın fiyatlarında da bu talep nedeniyle dış piyasaya göre bir miktar tale, bir miktar primli olduğunu da altını çizmek isterim. Ama bu seviyelerde ne olabilir? Altın bin dokuz yüz doların üzerinde kaldığı sürece bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz elli hedefine doğru yavaş yavaş yukarı yönlü seyir izlemesi söz konusu olabilir. Bu tabii ki bir Şubat'taki F E D toplantısında faiz artırımı miktarını da tabii ki etkileyecektir. Yani o miktar etkileyecektir altının fiyatı için, dış piyasa fiyatı için. Onun dışında gerilemelerde de eğer bin dokuz yüz dolar seviyeleri gerilerse, oradan geri çekilme olursa muhtemelen bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme beklenebilir. E, bu arada iç piyasada ise e, özellikle dolar T L'deki bu hafif yukarı yönlü seyirle birlikte altın dış piyasalarda gerilese bile buradaki geri çekilmenin bin yüz yetmiş beş bin yüz yetmiş T L seviyeleri olabilmesi ihtimali var. Yükselişlerde de bin iki yüz T L seviyeleri kısa sürede görülebilecek hedefler e, olarak e, söylenebilir. E, bu arada yatan, yatırımcı e, ne yapmalı? E, yatırımcıyı e, yani altın mı almalı, gümüş mü almalı, borsada mı kalmalı, yoksa e, tahvil mi almalı? E, bu konuda e, yoksa hepsini mi almalı? Bu konuda ise yine e, risk alma iştahına göre e, şekillendirilebilir.
Borsada özellikle bir Şubat'tan itibaren başlayacak olan bilanço döneminde bilançosu iyi gelen hisselere doğru orta ve uzun vadede yatırım yapılabilir. Bunu da tabii ki portföylerde her zaman söylediğimiz gibi yüzde otuz bulun, hisse senedi bulundurulabilir. yüzde otuz, yüzde kırk altın bulundurulabilir. Gümüş, illa gümüş alacağım ders denilirse gümüşü de şöyle özetlemek istiyorum. Gümüşün dış piyasa fiyatı altınla beraber yükselirken gerilemelerde altın gerileyince gümüş daha fazla geriliyor. Ama illa gümüş de olsun derseniz bunu dolar ons bazında ve yine aracı kurumlardan ve bankaların e, yatırım birimlerinden tavsiyeyle ve ons bazında, dolar bazında almanın daha doğru olacağı kanaatindeyim. E, tahvil e, diye düşünüyorsanız o zaman da e, yine hazinenin döviz cinsinden e, Eurobond dediğimiz tahvili var. Bu da tercih edilebilir. Her zaman söylüyorum, elinizde yüzde on miktarında da e, likitte bulunmasının yatırım açısından olumlu bir e, e, karar olduğunu söyleyebilirim. E, dolayısıyla böyle bir portföy e, yapılabilir. E, ama e, tek bir yatırım aracı diye düşünürseniz o zaman e, orta ve uzun vadeli, ben piyasaları çok yakından izleyemiyorum, ben paramın değerini korumak istiyorum derseniz o zaman altını tercih edebilirsiniz. Ama ben risk almayı seviyorum, bir portföy yapmak istiyorum derseniz de biraz önce de belirttiğim oranlarda bu şekilde bir portföy yapılabilir. Borsada yalnız şunu altını çizmek istiyorum. Muhakkak e, temeli sağlam, getirisi iyi ve uzmanlara sormak e, suretiyle en fazla beş tane hisse senedi ile hisse senedi e, borsada olmanın e, daha doğru olacağı, riskin daha zayıf, daha sürdürülebilir olacağının altını çizmek isterim. E, dolayısıyla böyle bir portföy yapılabilir. E, şimdi diğer taraftan yine yatırım araçlarını tanıtma konusunda biliyorsunuz bir süreden beri Osmanlı altınlarını tanıtıyordum. Bugün itibariyle Reşat Beşli'yi tanıtmak istedim ama piyasada e, bu şekilde yani tanıtabileceğim bir Reşat Beşli şu anda temin edemediğim için ben size gram altınları tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz yirmi dört ayar gram altın, e, özellikle bir gram hatta e, yarım gram da e, var. Şöyle bir yarım gram yine bu e, işte rafinerilerin ürettiği, kendi isimleriyle ürettiği yirmi dört ayar e, yarım gram altın. Bu en düşük yatırım aracı e, miktarı diyebilirim. E, arkası da böyle ve sertifikalı olan bir altın bu. Saf altın yirmi dört ayar. Bunun e, bu şekilde yuvarlak olup da <clears throat> bir gram olanı da var. E, görüyorsunuz yirmi dört ayar yazıyor üzerinde. Bunu alırken dikkat edin çünkü yirmi iki ayar olanları da var. Size yirmi iki ayarı yirmi dört ayar fiyatıyla satana, satanlar da maalesef olabiliyor. Bunun da altını çizmek isterim. Arkasında da böyle. E, dolayısıyla bu şekilde bir gramlar. Bunun diğer bir e, firma tarafından e, dört Bu şekilde dikdörtgen şeklinde, külçe şeklinde olanları da var. Bunda da yine üzerinde görüyorsunuz hem yirmi dört ayar hem de bir gram diye yazıyor. Bu şekilde olabilir. Bunların fiyatları daha büyük gramajda olanlardan daha pahalı, biraz daha pahalı. Yani dört beş lira daha gram fiyatı pahalı. Çünkü bu ambalaj, bu özellikle sertifika bir maliyet oluşturuyor. O bakımdan firma da e, tabii ki haklı olarak bu maliyeti bu ürün üzerinde koyuyor. Bunun yanında mesela bunun bir de beş gramlıkları var. on gram, yirmi gram, elli gram şeklinde var. Bu da beş gram. Üzerinde bakın beş gram yazıyor. Firmanın ismi de yazıyor. Ee, ve yine bu e, dokuz yüz doksan beş saflıklı, yani bin e, miktarlık bir birimlik, bin birimlik bir e, metalde dokuz yüz doksan beş milim e, şeysi miktarı e, saf altın, e, sıfır sıfır beşi de alaşım şeklinde. Onun için bu dokuz yüz doksan beş diye e, ifade ediliyor. Arkasında da yine görüyorsunuz hem sertifika hem de bilgileri söz konusu. beş gram da böyle. Aynı şekilde on gram, yirmi gram, elli gram, yüz gram şeklinde de var. E, dolayısıyla gramaj düştüğünde fiyatı biraz daha farklı olabiliyor. Bu on gramın üzerinde olanlar bir grama göre dört lira beş lira daha gramda daha ucuza satılıyor. Bunu da ifade etmek isterim. Dolayısıyla e, gram altın olarak bildiğinizde de bu şekilde e, yatırım yapabilirsiniz. Bunlar yirmi iki ayarları da var. Önümüzdeki günlerde o yirmi iki ayarları da size tanıtacağım. Bunların dediğim gibi e, iki yüz elli gramı, yarım kilo yani beş yüz gram ve bin gramı var. bin gramı e, şu şekilde büyüklüğünde bir e, şey şeklinde e, olduğunu e, ifade ederim. Zaten zaman zaman resimlerde de veyahut da fizik olarak da bunu görebilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı e, günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hafta başında tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize e, selamlar. E, hoşça kalın.